Dedim bana bir ayet söyler misiniz? Hemen Kur'an'dan başladı. Arapça metniyle diyorum ha. Hemen başladı böyle söylemeye. Dedim ki hocam bana bir hadis söyler misiniz? Ameller niyetlere göredir dedi. Dedim hocam Peygamberimiz Türk değildi. Peygamberimiz Arap'tı. Ameller niyetlere göredir demedi. İnneme a'malu bin niyat dedi. Ya niye ayete geldiğimi Arapçada hadise geldiğimi Türkçe Allah aşkına ya? Öyle de dikkat ederseniz hatta ve hatta ayetleri ölülere, hadisleri dirilere okuyorlar. Aynen aynen dikkat edin. Ama ben söyleyeyim mi? Aynen şunu demiştim kendisine. Hocam dedim açıkça ifade edeyim. Eğer hadisleri de hatmedip üç yüz liraya ölmüş kardeşlerimizin ruhunu okusaydınız bırakmazdınız ki onların da Türkçesine kimse bakmaz. Kur'an hesap günde sorguya çekeceğimiz tek kitaptır. Öyle. Şimdi bakın o kadar yılmışlar ki bilgileri. Allah ne diyordu? Şüphesiz ki bu sana ve kavmine yani ümmetine bir hatırlatmadır diyordu. Ve sefetüs'elûn. Yakında ondan sorguya çekileceksiniz. Kardeşim Allah beni Kur'an'dan hesaba çekecek. Senin ortaya getirdiğin kitaptan beni hesaba çekmiyor. Sadece bu kitaptan hesaba çekileceğiz. Tabiri caizse çalışacağımız kitap bu. Ama ne diyorlar şimdi ona? Yalnız diyorlar işte falanca konu Kur'an'da yok. Şu bilmem Kur'an'da bulunmaz. Daha ötesi var biliyor musunuz? Adama bakıyorsunuz kendince bir haram üretiyor. Diyor ki müzik dinlemek haram. Bakın internetlere girin görürsünüz. Müzik dinlemek haram. Haddini bil. Sen mi haramı helal veriyorsun? Önce kendisi haram diyor, hüküm veriyor. Kur'an'a hesap sormaya kalkıyor. Diyor ki hadi bakalım şu Kur'an'da her konunun olduğunu söyleyenlere diyorum. Gösterin de göreyim sizi. Hani müziğin haram olduğu Kur'an'da yok. Allah aşkına sen kendin uydurdun onu. Niye Kur'an'da olsun? Bu bir, iki. Kur'an'da yok mu? Kur'an'da yoksa ne diye konuşuyorsun? Kur'an'da yoksa demek ki Allah bizi o konuda sorguya çekmeyecek. Sen niye çırpınıyorsun? Öyle değil mi? Hayır hayır hayır. Kur'an'da bizim için gerekli olan, bakın bu inceliğe dikkat edin. Her konu vardır demiyorum. Gerekli olan her konu vardır.